Dostlar selamlar, hoş geldiniz yeni serimize. Görmüş olduğunuz gibi EU4'e tekrardan uzun bir sürenin ardından başlıyorum. Umarım kanalda EU4 serilerimi de beğenirsiniz. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu seride Timurlu İmparatorluğu'nu tekrardan yüceltmeye çalışacağız. Eski günlerine geri döndürmeye çalışacağız. Biliyorsunuz ki Timur İmparatorluğu bu zamanlarda güçsüzleşmeye ve daha sonrasında parçalanarak bölünmeye yüz tutuyordu. Biz buradan bu ülkeyi alacağız ve hak ettiği kısma getirmeye çalışacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz çünkü ben ne zamandır EU4 oynamıyorum. Birçok şeyi unutmuş olabilirim. Çok fazla Hoi 4 oynadığım için bu yüzden kusura bakmazsınız. Çok çok teşekkür ederim. Orta Çağ modundaki gibi ilerleyecek serimiz. Her gün bir bölüm olmasa da farklı seriler de araya girecek. Yani bu büyük ihtimalle bu seriyi 2 günde bir ya da 3 günde bir izleyeceksiniz. Umarım beğenirsiniz şimdiden. Arkadaşlar şimdi Timurlu İmparatorluğu Hindistan ve Orta Doğu'nun bir arasında bir devlet. Bu yüzden buna göre bir plan belirlememiz gerekiyor. Biz Sünni olduğumuz için Şiaları şöyle şu şekilde bir Müslim yapalım. Ülkemizdeki din birliğini sağlayalım. Şu şekilde din birliğimizi görüntüleyelim. Trade kısmımıza bakalım. Politik kısmımıza tekrar dönelim. Şimdi paramız 3 dukat 63 3.63 dukat geliyor. Osmanlı bizi rival belirlemiş. Biz de onu belirleyelim. Memlük de keza rival belirlemiş. Onu da belirleyelim. Daha sonra şimdi mesela burada bir sistem var. Bu sisteme saldırırsam arkasında bayağı büyük güçler geliyor. Keza zaten sistem benim. Aynen sistem benim şeyimmiş. Vasalımmış. Bu vasalımı annekslemem için 190 politik güce ulaşmam gerekiyormuş. O yüzden bunun için gerekli önlemlerimizi alalım. Bir evlilik durumuna girişelim. Bu arada videomuzu kontrol edelim. Arkada videomuz çok güzel bir şekilde ilerliyor. Şimdi 8K burada, 10K burada, 2 tane vasalım var. Afganistan ve Sistan. Baluşistan burada. Mahra şu şekilde elaylarımı çağırabiliyorum. 36K'lık, yaklaşık 46K'lık elayım var. Baluşistan'ı yiyebilirim. Çok güzel. Ama şu anlık bir duralım. Şuradaki görüyorsunuz şeylerimi. İlk başta Sistan'ı yiyerek başlayacağım arkadaşlar oyuna. Tabii ki saldırarak değil, vasallık yoluyla. 13 December'dan itibaren şu şekilde ilişkimizi geliştirelim. 189'du yanlış hatırlamıyorsam. Kısma çıkalım. Diğer devletlerle evliliklerimize girelim. Root out corruption'ımızı da ödeyelim.
Bunlar önemli. Misyoner faaliyetlerinden ve diğer gelenlerden bayağı bir eksi yiyorum. Sıkıntı yok. 2 dukat benim işimi görecektir. Burada da banka olayı olmadığı için bir sıkıntımız var. Şii isyancılar 6K isyancıyla beraber isyana hazırlanıyor. Burada bunlara akıtacağız. Zaten 10K'lık ana ordumu da bir şey verelim, komutan verelim ve kalelerimi de isyan gelene kadar kapatmak istiyorum ki çok fazla para yemesin benden. Corruption'larımı ödediğim zaman da zaten 0.13'lük bir para da bana gelecek. Aynı zamanda paramı da kapamak istiyorum. Şu şekilde 5 dukatlık bir paraya sahibim. Aynı zamanda 10 dukatlık bir Persia kısmı var. Bu Persia kısmına en düşük hangisi ise oradan bir ticari adam çekmek istiyorum. Lahore'daki en düşükmüş. Lahore'dakini Persia kısmına gönderelim. Daha sonra yüksek olan kısım bir de Gujarat var. Gujarat'a da gönderelim. Gujarat'takini kime göndereceğiz? Semerkant'takini Gujarat'a göndereceğiz. Aynen öyle. Bu şekilde ticari olarak da paralarımıza para diyebileceğiz. Şu anda paranın düşük gelmesinin sebebi şu an orada yeni faaliyete geçmiş olmaları. Bu tabii ki yükselecek. Hiç sıkıntı yok. Teknoloji anlamında askeri kısımda ilerliyoruz. Çok güzel. Burayı artıracağız. Burayı artırdıktan sonra da zaten gücümüze güç demeyeceğiz. Bayağı bir isyancımız var ama bu isyancıları haklayacağımızı düşünüyorum şahsen ben. Aynı şekilde şurada buradaki 8K'lık ordumu da 2 tane asker basarak 10K yapmak istiyorum ve totalde 20K'lık orduma ulaşmak istiyorum. Buradaki Fars da aynı zamanda bizim ally'ımızmış. Güzel. Bunlara hiçbir şekilde saldırmayacağız. Bunları vasal yoluyla içimize katacağız ki hiçbir şekilde bir eksi, bu yüzden bir şey yemeyelim. Ordularımı şuraya çekmek istiyorum ama niye gelmiyorlar? Hiçbir şekilde bilmiyorum. Şuradan 10K'lık ordumu ilerletelim. Şu kalenin üstünde bu 10K'lık ordu dursun. Bunların sanırım bir de taşıma kapasite kısmı vardı. Burası mesela ne kadar taşırmış? 10 birim. Bura ne kadar taşırmış? Bir dakika. 10K'nın üstüne gel. Burası da mesela 19 birim taşıyormuş. Oradan da eksi yemeyeceğiz. Çok güzeliz. Hoşuz. 1.70'a 2.10'dan düştük ama neden bu kadar mesela Gujarat'tan neden 0.05 geliyor? Büyük ihtimal aradaki ticaret yollarından kesintiye uğruyoruz. O zaman tekrar Semerkant'a Gujarat'takini gönderelim ki daha fazla para kazanalım. Çünkü o bizim belimizi bükecek. Şimdi mesela artı 35'e çıktık. Daha fazla para kazanıyoruz. Güzel, 2-2-2'lik yani pek fazla da iyi olmasa en azından idare edilen bir şey geldi. Şu misyoner faaliyetleri ve ülke genelindeki şeyi düşüren kısmı alalım. Liberty Desire'ları bunların artmış. Bunların Liberty Desire'larını düşürebilmek için ne yapıyorduk? Ona da bir bakalım. Vasal kısmına gelip mi yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Access miydi?
Vallahi onu şu an bilmiyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Onun bir çözümü vardı ama şu anda unuttum. Sanırım aramızdaki ilişkiyi geliştirdiğimiz zaman o Liberty Desire kısmı azalıyordu. Bir geliştirelim bakalım Semerkant'la. Bakalım tekrardan gelen kısma. Bunların Liberty Desire kısmı aynen. Aramızdaki ilişkiyi geliştirdiğimiz zaman bunların Liberty Desire'ları artıyor, azalıyor. Mesela Transaksonya'yla evet savaşa girmiş bulunmaktayız. Şimdi Liberty Desire'ları azaldığı zaman bunlarla savaşa giriyoruz arkadaşlar. Bu ordumu da şuraya çekeceğim. Güzel, Transaksonya'yı yiyebileceğiz en azından. Şuradan bir kim geldi savaşta, kimler var? Bekle bakalım. Fars ve Transaksony'a varmış. Fars'ı bir aradan çıkarabilirim aslında. Şuradaki komutanım nerede? Sanırım komutanım ölmüş. Tamam, şunları da alalım. En azından kolpadan da olsa bir ordum başta bir gözüksün arkadaşlar. Bizim vasallarımız halılamaya başladı. Şuradaki 11K'lık eleman üstüme saldırmaya çalışacak. Ben oraya 20K ile gideceğim tabii. Öyle de bir olay çözeceğiz. Şuraya gel bakalım. Şu 11K'lıyı çözersek bu iş burada biter. Dur bakayım, dur bakayım. Şuraya gel bakalım. 20K ile üstüne yükleniyorum arkadaşlar. Buna saplayacağım. Onu bitirmek şu an her şeyden daha önemli. Çok güzel. Onu bitirdim. Onu bitirdim. Onun devamında gelen askerleri de şurada saplamak istiyorum. Trade efficiency'me hayvan gibi artı geldi. Şuradaki eleman nereye gidiyor? Semerkant'a gidiyormuş. Semerkant nerede? Arka tarafta. Semerkant'ı çözebilmem için şuradaki orduyu çözmem lazım. Şu orduyu bitirelim ya. Sen gel bakayım. Bunlar buraya gidip ordularını birleştirmeye çalışacak büyük ihtimal. Ben buraya gidip bunların içinden geçeceğim. Aynen öyle. 19K'ya. Oo, bir dakika ne oluyor? Bir dakika ne oluyor? Bir dakika ne oluyor hocam? Bir dakika ne oluyor? Kendinize gelin. Kendinize bir gelin. Adamlar bayağı içimizden geçmeye başladı arkadaşlar. Ama askerleri çok az. Yani bu halılama ne ya? Benim kaç tane adamım var? Bunların kaç tane adamı var yani? Şu 1K'lık adama gireyim. Tamam, bunu çözdük. Gel sen de dayı. Yenildim mi lan? Ne oluyor? Çok güzel. Bunlar oto bir şekilde çözülecek zaten. Şu elemanı çözsek. Bak şu giden elemanı çözsek iş bitecek zaten de. Dur bakalım.
Gel hocam. Çok güzel. Şu Merv'den itibaren şurayı bir siege'lemeye başlayacağım. Hem de o sıra asker kazanırım. Adama da yol açacağız ama yapacak bir şey yok. Şuraya göndereceğim askerleri. Bakalım orada çözebileceğiz. Bu arada bakalım video kaç dakika olmuş. Video neredeyse 10 dakika olmuş dostlar. Diğerki videoda görüşmek üzere. Bakalım Timur olarak bu cenkten çıkabilecek miyiz? Videoya like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız çok çok güzel olur. Hoşçakalın. Bay bay.